Bana bundan bir ay önce, bak bir ay önce ya birisi Barış Alper Yılmaz'la ilgili böyle bir şey olacak. Barış Alper Yılmaz'a teklif gelecek. Yılda on milyon dolar. Arabistan'a gidecek. Gitmeyi kabul edecek. Bir. Ben de büyük hayal kırıklığı. Gitmeyi kabul etmesi büyük hayal kırıklığı. İki. Buraya gitmek için Galatasaray'da antrenmana çıkmayacak. Antrenmana çıkmayacak. Menajeri onun garip garip açıklamalar yapacak. Yani bu senaryoyu bana bir ay önce birisi anlatsa, Murat desek, hadi baba derim ya kafayı. Rüyamda görsem inanmam ya. Hiçbir yerde inanmam bu işe. Yani anladın mı? Murat dese ki böyle bir senaryo var, bu olmuş abi falan dese inanmam. Ya bunu yaşamamış olsam inanmam. Abi o yüzden benim e, gördüğüm Galatasaray taraftarında gördüğüm şey de bir sinirleniyorlar, öfkeleniyorlar. Bu niye biliyor musun abi? O kadar büyük hayal kırıklığı var ki. Çok üzüldü Galatasaray taraftar.
Yani üzüntüden sinirleniyorlar. Yani üzüntü daha yukarıda bir duygu şu anda sinirden diyorsun sen.
Evet, evet abi. Aynen. O yüzden de diyorum ki sen abi dört, bu, bu beşinci sezonu Barış Alper Yılmaz'ın Galatasaray'da. Barış Alper Yılmaz'a daha bundan bir sene önce, yani önümüzdeki geçen sezonun başlarında, tam tarihini bilmiyorum. Ağustos'tur, Eylül'dür. Galatasaray yüz milyon T L o günün şartlarıyla üç milyon euro bonservis verdi. Bak Yunus Akgün'ün maaş.
Maaş.
Yunus Akgün'ün sözleşme imzaladığı gün, bence zaten sıkıntılar orada başlıyor bana sorarsan. Hmm. Ben e, oralar oralarda diyor ki ben neden işte Yunus Akgün iki nokta beş alıyor, iki nokta sekiz alıyor, ben niye iki alıyorum?
Denge meselesi.
O günde deniyor ki sen Galatasaray'ın en çok kazanan yerli oyuncusu olacaksın. Biz sana yani bunu bir kere kafadan yüz milyon T L'yi yüz elli yapacağız, üç milyon euro. Çünkü sen üç milyon euro alırken artık iki milyon euro alıyorsun. Bizim sana taahhüdümüz üç milyon deniyor Barış'a. O gün aslında böyle bir hafif kriz çözülüyor gibi oluyor. Sonra on milyon dolar başka bir yere getiriyor işi. Abi ben hayatım boyunca elli bir yaşındayım. Aşağı yukarı otuz yıldır e, bu işleri yapıyorum. E, biz seninle çok uzun yıllar N T V'de de birlikte çalıştık. Ben hiç şunu yapmadım Murat. Murat niye çok fazla maaş alıyor da ben bu kadar alıyorum? Murat'ın aldığı para beni zerre ilgilendirmez abi. Benim kendi aldığım para beni ilgilendirir. Bir de e, mesela eğer Osimhen'i problem ediyorsa e, Barış ya da e, ne bileyim e, Yunus'u problem ediyorsa ya da Sané'yi problem ediyorsa abi bu işler kusura bakmasınlar.
Sonu yok.
Yani bu yani sana zaten bunu taahhüt ettiler. Sen eğer Sané'nin istediği dokuz milyonu istiyorsan zaten sana Galatasaray bunu vermez. Çünkü Galatasaray, abi Galatasaray sana yatırım yaptı.
Abi orada belki.
Sané'ye Bayern Münih vermedi dokuz milyonu, Galatasaray verdi. Çünkü Bayern Münih de Sané'ye e, çok şey kattı. Galatasaray Barış Alper Yılmaz'a çok şey kattı. Galatasaray katmasa, diyelim ki Galatasaray katmadı. Galatasaray taraftarı katmadı. Sen katmadın, ben katmadım, başkan katmadı, Abdullah Kavukçu, İbrahim Hatipoğlu katmadı. Okan Buruk kattı. Yani bir kere insan, Barış Alper adına söylüyorum, bu yaptığın davranıştan Okan Buruk'un yüzüne bakarak utanman lazım.
Galiba onlar dün görüşmüş mü? Öyle bir haber okudum ben.
Okan Buruk'un, çünkü Okan Buruk seni o kadar başka bir yere koydu ki.
Ya bu gelişim en büyük katkı tartışmasız Okan.
Okan. Sana bu kadar kat, burada Okan Hoca, Barış Alper Yılmaz bizim stüdyo konuğumuz olduğunda Barış Alper Yılmaz'dan bahsederken gözlerinin içi gülüyordu abi Okan Hoca'nın. Şimdi Okan Hoca'nın yaşadığı hayal kırıklığını düşünebiliyor musun Murat?
Hayal kırıklığı.
Bir kere sen yani en çok güvendiğin isim Okan Hoca'ya gidip demez misin? Ya ben inanamıyorum ya yaşananlara. Dersin ki hocam ben gitmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Değil mi? Dersin ya Okan Hoca'ya dersin. Geçtim başkanı yöneticiyi.
Bu arada bu kriz varken iki maç oynadı değil mi?
İyi de oynadı yani.
Yani iki maçı taşıdı.
İyi de oynadı yani hani övgü.
Tabii kopardı.
Ya bu abi burada mesela yönetimsel şöyle bir şey olabilir. Tamam yani taahhüt etmiş ki.
Haklı olduğu, çok özür dilerim bir cümle.
Aynı gün kontratı koyardın abi önüne.
Tek taraflı konuşmayayım Murat. Tek taraflı konuşmayayım. Te, haklı olduğu bir tek mesele olabilir Barış Alper Yılmaz'ın. Bak haklı, bu senaryoda haklı olur. Bana söz verdiniz, sözünüzü tutmuyorsunuz. Buraya koyuyorum kenara. Haklı olabilir. Böyle düşünüyor olabilir.
Ya da abi öbür o taahhüt dedin yani sana da vereceğiz. Abi koy önüne o gün kontratı al de sana da verdik işte üç milyon euroluk kontratı imzala tamam Barış'cığım sen canımızsın ciğerimizsin. Sen de bizim kardeşimizsin tamam abi.
Ama abi hepsinde öyle oldu ya.
Abi somut ya abi şimdi oyuncu baba oyuncu şöyledir anlık ya bu iş.
Yani Murat.
Bak belki o gün yok on milyon sekiz milyon neyse. Abi bir gün sonra yirmi dört on iki saat sonra var. Halbuki sen orada atsan imzayı zaten artık o da kafasından gitmeyi kaldıracak. Onu demek istiyorum.
Abi orada menajerinin
Hele ama söz verip tutmuyorsan da zaten senin demine doğruysa bu da bir kriz sebebi tabii.
tamam bu bu hak, haklı olabileceği tek senaryo Barış Alper Yılmaz'ın bu. Orayı bilmiyorum. Yani Barış Alper'deki algısı ne? Yani o, o gün kalabalık bir ortam benim bildiğim. Ee, Galatasaray'ın o dönem futbol şubesine bakan İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş. Maruf Güneş bugün de var galiba. İbrahim Hatipoğlu da var ama artık o yani geçtiğimiz sezonki kadar aktif değil. O gün bir konuşma geçiyor aralarında. Biz sana yardımcı oluruz. Ama İbrahim Hatipoğlu geçen sanıyorum Hazar Büyükağa'ya konuşmuş. Demiş ki Bayern Münih'ten teklif gelmedi ki biz onun önünü açalım. Yani Arabistan'dan teklif geldi.
Tabii onlar da Arabistan olduğu için bizim hani
Ön açmak ne
Değil bu.
ön açma senin kariyerinin gelişmesi için ön açarız.
demek yani?
Benim demin sorduğum soruya geliyor.
Zaten e,
Yani bir Premier Lig takımı istese, bir Serie A takımı istese.
Hayır. O zaman başka türlü olurdu abi.
Ya atıyorum Bologna otuza çıksaydı belki. Ya adam da şunu derdi ya bana da söz verdiniz. Tam kırk istiyorsunuz ama bari otuza salın beni
Bolu
ya şimdi bir
gideyim. Ha, atıyorum abi oradan resmi teklif geldiği için diyorum.
izin, izninizle bir örnek vereceğim.
yirmi beş orası.
Ee, yarın Newcastle United Liverpool maçı var. Liverpool İsa yüz on üç milyon pound verdi. Ee, Newcastle kabul etmedi.
Kabul etmedi.
İki aydır Newcastle'da Isak yok. Isak karartmadı ama kara bir ekranın üstüne bana verilen sözler tutulmadı dedi. Ne e, şeye ödül törenine gidemedi.
Evet.
E, ne e, Isak top oynayabiliyor, ne Newcastle yararlanabiliyor, ne Liverpool alabiliyor.
Ama Liverpool, Liverpool Şeşko'yu aldı.
Nasıl nasıl çözülecek?
Yok ama Manchester aldı pardon.
Hayır, Manchester aldı.
Liverpool'da forvet alamadı. Darwin Nunez de gitti.
E, Ekitike'yi aldı.
Ekitike'yi aldı.
Yani ama ha, zaten
Ama hedef bence Isak'tı. Isak Ekitike'ydi belki de.
Okan Hoca konuşmuş.
şeyde e, onu bekliyoruz ama henüz gelmedi.
Ee, Barış bizim için çok değerli, önemli, özel bir oyuncu. Benim onda emeğim çok.
Ha, yayıncı kuruluşa.
Onun Galatasaray'da emeği çok. Burada büyük yanlış anlaşılma oluşuyor. Genç bir oyuncu hata da yapabilir. Barış'a sarılmamız gerekiyor demiş. Barış'ı geri kazanmamız gerekiyor.
Yay- yayıncı kuruluşa demiş onu.
Evet.
Evet.
Barış'ı geri kazanmamız gerekiyor. Barış'ın Galatasaray'a olan sevgisinden hiçbir şey eksilmedi. Bu tür şeyler olabiliyor. Bunlar insani şeyler. Barış'ı satmayı düşünmüyoruz demiş Okan Hoca.
Tamam. O senin söylediğin operasyon başlamış. Barış'la taraftarı barıştırma operasyonu. Start almış şu anda.
Ben abi bu ben e, benim gördüğüm tabloda çok zor.
Ama imkansız artık diyor.
Abi şöyle olur. Bunlar tabii ki dönebilir. Şöyle dönebilir. Barış Alper Yılmaz çıkar. Belli e, yükümlülükleri var bu işin. Abi Barış Alper e, en azından ben kendi adıma konuşayım. Ben de büyük kalp kırıklığıdır Barış Alper Yılmaz. O benim kalbimi tahmin edebilir mi? Çok da önemli midir Barış Alper için onu da bilmiyorum. Profesyonel bir hayattır bu. Galatasaray başkanı, hocası onu tekrar organizasyonun içine dahil edebilirler. Ama e, o dört yıl boyunca tırnaklarıyla kazıdığı ve Galatasaray taraftarının gönlüne girdiği Barış var ya, giren Barış var ya, beş seneye daha ihtiyacı olur aynı performansla. Yani öyle
Geri, o kadar geriye götürdü diyorsun.
çok geriye götürdü diyorum ben. Yani ben görüyorum. Okan Hoca da görüyor muhtemelen ama tabii ki abi az önce söyledim. Galatasaray için de kolay değil. Hep e, o kaba örneği o yüzden verdim. Yani bizim için çok kolay uzaktan.
Tabii.
Yani uzaktan çok basit bu. Ama diğer taraftan senin için çok önemli bir oyuncu. Barış Alper Yılmaz. Geçelim şimdi yaşananları. Dönelim on gün öncesine. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ın en önemli oyuncusu dersin. Osimhen dersin. Öyle yazdık kadroyu.
Tabii.
Sağda Sane, solda e, Barış,
Dersin yani. Normal.
Barış olsun.
önde Osimhen, arkası ya Sara ya Yunus diyorduk değil mi?
Evet.
Yani böyle yazıyorduk. İlk vazgeçilmez oyuncusu olarak görüyorduk. Bugün böyle bir oyuncunun Galatasaray için ne kadar değerli olduğunu, yani bir aset olduğunu altın çize çize söylüyoruz. Rakam olarak da böyle. Yani Galatasaray belki bugün kırka elliye satabileceği bir oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray başkanı için, hocası için bunu yönetmek böyle bir durum. Evet, profesyonel hayattır. Onlar öyle bakacaklar. O aseti çünkü. Yani diğer tarafta biz organizasyon dışındaki insanlar daha duygusal yaklaşıyoruz bu işe. Bak ben Morata örneğini bir kez daha söylüyorum. Galatasaray'ın oyuncusuyken Morata Gaziantep'e gitmiyorsa, Galatasaray'ın oyuncusu olarak Barış Alper Kayseri'ye gitmiyorsa benim için hiçbir fark yok. Bunun bir cezası olmalı. Buna para cezası mı verirsin?
Karşılığı.
Kadro dışı mı verirsin? Ne yaparsın bilmiyorum.
Peki o zaman e,
Ama bir cezası olması lazım. Çünkü eğer sen bunu cezalandırmazsan Barış Alper Yılmaz'ın bu tavrını, bir hafta antrenmana çıkmayan, dört gün, beş gün neyse, kaç günse, e, takımla Kayseri'ye gitmeyen Barış Alper Yılmaz'ı cezalandırmazsan yarın Berkan da sana gelir bunu yapar. Yarın Abdülkerim Bardakçı da gelir sana bunu yapar. Yarın Szalai de gelir sana bunu yapar. Sara da yapar, Torreira da yapar. O zaman sen onlara bu imkanı vermiş olursun. Ha onlar yapar yapmaz. Onların profesyonellik anlayışında bu vardır yoktur bilmem. Ama maalesef Barış Alper Yılmaz'ın Barış Alper Yılmaz'ın profesyonellik anlayışında e, onu Barış Alper yapan kulübe antrenmana çıkmama, deplasmanda takımını yalnız bırakma anlayışı hakimmiş.
Önü
Ben bunu kendi adıma bir futbol severi olarak affetmem. Affedenler varsa da ona da saygı duyuyorum.
Şimdi